Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün günlerden iddia, bugün günlerden pazartesi arkadaşlar. Kürek gibi bültenle karşınıza çıktık. Neden kürek gibi bülten? Pek fazla maçların olmadığı, detaylıca incelediğimiz ve sık eleyip sık döşediğimiz bir bahisleri sizlere çıkarttık arkadaşlar. Umarım kazancımız bol olur. Güzel bir günler geçiririz arkadaşlar hep beraber. Bu arada kanala yeni gelen arkadaşlara hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bu arada bu videoyu görüp de beğenmeyen arkadaşlar varsa ya da unutan arkadaşlar varsa bu videoyu da beğensin ki insanlar da görmüş olsun bu bahislerin nasıl ücretsiz verildiğini vesaire verildiğini, bunu da söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. İddiada biliyorsunuz ki birçok sahtekarlık, birçok üçkağıtçılık olabiliyor. Yani ama şikeli maçlara denk geliyorsunuz vesaireye denk gelebiliyorsunuz. Günün son bahisleri her zaman sıkıntılı olduğunu defalarca söylüyorum ben size. Bilginiz olsun arkadaşlar. Günün son bahislerine dikkat edin. Patlatabiliyorum. Mesela dün Almeria'ya karşılaşmasında ev sahibi 1.5 üst demiştik. Gel gelelim herifler 2 tane penaltı kaçırdılar. %100 gol sayılacak 2-3 tane golü atamadılar. İzleseniz gerçekten oturup ağlarsınız. Yani kuponun nasıl davarlar tarafından katledildiğini. Yani bazen böyle ibnelikler yapılabiliyor. Yani sonuçta insanlar para yatırılıyor ve bu bir şirket arkadaşlar. Milyonlarca insanların para yatırdığı bir tezgahtan bahsediyoruz. Tabii ki bazen yatırılabiliyor. Yani ev sahibinin favori olduğu bir karşılaşmasında %90, %100'e yakın bir gol atma durumunun yüksek olduğu maçta adamlar hiç gol atmamış, iki tane gol atmış kişiye hayatı boyunca, yani karşılaşmasında boyunca iki sefer gol atmış kişiye penaltı kullandırıyorlar. Yani o da dağa taşa vuruyor. Yani bu yüzden iddianın maalesef suyunu çıkartıyorlar arkadaşlar. Her neyse gelelim. İlk kuponumuz Karadağ ve Yunanistan karşılaşmasıydı arkadaşlar. Bu iki karşılaşmasından da ben birer gol bekliyorum, açık konuşayım arkadaşlar. Yani karşılıklı hem Karadağ hem de Yunanistan'ın da birer gol bekliyorum. Çünkü ihtimalinin de yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Leganes karşılaşmasına gelirsek Leganes'in 0-2 çifte şansı bile çok iyi bir oranı var. Hatta 0-2 çifte şansı bile değerlendirilebilir arkadaşlar. Bakın bunu söylemiş olayım. Ben bir gol bekliyorum. Onu söyleyeyim. Yani ben deplasmandan bir gol bekliyorum. O yüzden de ev sahibinin de kendi evinde çok iyi durumda olduğunu, formda olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ve karşılıklı golü tercih etmiş oldum 3.31 orandan.
Diğer karşılaşmamız da bu. Şimdi Laval karşılaşma ve Peron karşılaşmasından da iki takımın da hesaplarımızı, kitaplarımızı uydurarak detaylıca sitelerde yani analizlerimizi yaptık. Detaylıca geçmişlerini araştırdık. Yani bu karşılaşmasından da ikisinden de birer tane gol bekliyorum arkadaşlar. Şimdi Gerenton karşılaşmasına birçok kişi ev sahibinin fark atacağını düşünüyor ama deplasmanın da boş takım olmadığını söyleyeyim. Deplasmandan da %80 0.5 üstü gol atma şansı var. Bakın tekrar ediyorum. Deplasmanın %80 0.5 gol atma şansı var. O yüzden de karşılaşmada gollü mücadele geçeceğini düşünüyorum. Ve ortalamada kesinlikle ve kesinlikle deplasmanın da bir gol atma durumunun da yüksek olduğunu söyleyebilirim sizlere, bilginiz olsun arkadaşlar. Kuponlar bu şekilde, isteyenler tekli değerlendirebilir. Yani ayrı ayrı değerlendirip isteyenler iki kuponu şöyle yapabilir mesela, sağdan alıp sola, soldan alıp sağa yapabilirsiniz. Arasından değerlendirip sizler de tercih edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkesi sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.